Instagram ve Facebook reklamı nasıl verilir? Hadi sana bir dakikada anlatayım. Öncelikle bir Facebook Business hesabın olmalı. Daha sonra Meta reklam yöneticisine giriyorsun. Buradan reklamın amacını seçiyorsun. Tıklama mı, satış mı, takipçi mi? Hedefini net belirlemek çok önemli. Şimdi sıra geldi hedef kitleye. Konum, yaş, cinsiyet ve ilgi alanlarını seç. Reklam görselini ya da videonu yükle ve dikkat çekici bir reklam metni ekle. Bütçeni ayarla. Günlük ya da toplam tutar belirleyebilirsin. Son olarak yayınlaya tıkla. İşte bu kadar basit. Meta reklamlarıyla hedef kitlene saniyeler içinde ulaşabilirsin. Daha fazla pratik video için takipte kal ve diğer videoları izleyip abone olmayı unutma.